Çok değerli kardeşlerim, Bismillahirrahmanirrahim diyerek Ali Dede Show programımızın birinci bölümüne başlıyoruz. Bizlere bu birlikteliği bahşeden Yüce Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Selat ve selam sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ve onun alinin ve eshabının üzerine olsun. Ali Toprak, Ali Dede kardeşiniz olarak hepinizi sevgiyle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyorum. Bahusus bizlere böyle bir imkanı sunduğu için Kanal Urfa Yönetim Kurulu Başkanı Sayın İbrahim Toru Bey'e ve Kanal Urfa Genel Yayın Yönetmeni Amca İbrahim Toru Bey'e çok teşekkür ediyorum. Tabii ekranları başında bizi seyreden kardeşlerimiz Amca İbrahim Toru kim? Amca İbrahim Toru, İbrahim Toru Bey'in amcası İbrahim Toru. Evet efendim. Çok değerli kardeşlerim, Ali Dede Show programımız hafta içi akşam saat 20.30-21 arası inşallah yayınlanacak. Ortalama programımızın süresi 15 dakika olacak. Programımızın hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ve niyaz ediyorum. Efendim, programımızın formatı yalnız çocuklara yönelik değil, her kesime hitap eden, genel izleyici kitlesini kapsayan bir program olacak. Ama programımızın büyük bölümü çocuklara yönelik olacak.
Programımızın formatında neler olacak? Zaman zaman hikayeler, fıkralar, sorular, müzik eserleri, güzel güzel masallar ve çok güzel faydalı bir program olacak inşallah. Değerli kardeşlerim, önce bir Kur'an ayetiyle programımıza başlayalım. Hayırlı ve bereketli olması için. Yüce Allah Tahrim suresinde şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ku enfusekum ve ehlikum nara. Bu ayeti kerimenin meali şöyle. Ey iman edenler! Kendi nefsinizi ve ehlinizi, çoluk çocuğunuzu, kardeşlerinizi, yakınlarınızı cehennem ateşinden koruyun. Bu Allah'ın Müslümanlara kesin bir emridir. Çünkü ya eyyühellezine dediği zaman Yüce Allah bir emir ferman buyuracak. Müslümanlara düşen vazife Allah'ın emrine, emirlerine, yasaklarına kayıtsız ve şartsız teslim olacak, boyun eğecek. Tabiri caizse Ya Rabbi emrin olur diyerek Yüce Allah'a itaat edecek. Evet efendim, biz çoluk çocuğumuzu bu ayeti kerime icabı cehennem ateşinden korumak zorundayız. Önce nefsimizi, sonra ehlimizi. Eğer bu vazifeyi yapmazsak Allah korusun hem kendimiz, hem ehlimiz, hem çoluk çocuğumuz mahşerde çok perişan duruma gelir. Çünkü orada Yüce Allah diyor ki ateşten koruyun. Evet, ne mutlu çocuklarını ateşten koruyan insanlara. Efendim ne demiştik programımızın formatında? Hikayeler olacak. Önce çocuklara yönelik bir hikayemiz var bugün. Ama bu hikayeyi büyükler de dinlesin tabii. Hikayeden bakalım ne ders çıkacak. Değerli kardeşlerim, Ayşe isminde küçük bir kız varmış. Hikayemizin ismi Sevginin Gücü. Ayşe isminde bu küçük kızın bir tane kardeşi olmuş. Ama kardeşi birkaç gün sonra çok hastalanmış. Ne yapmışlar? Hemen hastaneye kaldırmışlar. Hastanede yoğun bakım altına alınmış. Ama buna Ayşe çok üzülmüş. Annesi, babası, Ayşe bir odada, yani kardeşlerinin bu hastalığına çok üzülmüş Ayşe. Ayşe durmadan ağlıyormuş.
Ayşe ne yapmış biliyor musunuz? Ayşe gitmiş hemşire hanıma yalvarmış. Hemşire abla demiş, ne olursun bir defa kardeşimi göreyim. Hemşire hanım olmaz demiş, kardeşin çok hasta. Ama ne olursun hemşire abla demiş, bir defa göreyim onu. Çok yalvarmış. Ama hemşire ablanın yüreği parçalanmış, çok acımış Ayşe'ye. Tamam demiş, hemen onu bir defa göreceksin, çıkacaksın. Ayşe sevinmiş sevinmiş hemen kardeşinin yattığı odaya girmiş. Ne yapmış biliyor musunuz? Hemen kardeşine sarılmış, başını okşamış, kardeşini öpmüş, öpmüş, öpmüş. Ama tam bu sırada ne olmuş biliyor musunuz? Hasta kardeşinin gözleri açılmış, hareket etmeye başlamış. Hemşire abla buna çok şaşırmış. Böylece birkaç gün Ayşe gitmiş hep kardeşini öpmüş, sevmiş, öpmüş, sevmiş. Kardeşi ne olmuş biliyor musunuz? O sevgiyle, Ayşe'nin sevgisiyle iyileşmiş. İyileşmiş. Ayşe de buna çok sevinmiş. Ne yapmışlar? Kardeşini alıp Ayşe, annesi, babası eve gelmişler. Yüce Allah bütün hastalara şifalıklar versin. Değerli kardeşlerim, bu hikayeden bir ders çıkarmamız lazım. Bakın, sevgi çok önemli bir şeydir. Sevgiyle insan güç kazanır. Yüce Allah birbirini seven insanları sever. Onun için diyorum ki evde sakın çocuklar kardeşlerinizle sakın ha sakın kavga etmeyin ve birbirinizi sevin. Sevgi çok güzel bir şeydir. Çünkü Allah kainatın temelini sevgiyle atmıştır. Nasıl Barış, hikaye güzel miydi?
Güzeldi.
Güzeldi tabii. Tabii siz de bundan bir ders çıkaracaksınız. Kardeşler birbirini sevecek, kavga etmeyecek. Çünkü ben çok görüyorum, kardeşler çok kavga ediyorlar. Şu kavgayı bir defa hayatımızdan çıkaralım. Kavga güzel bir şey değil ki. Evet, şimdi geldik efendim programımızın nesine? Masal Parkımızdan hikayemizi anlattık. Evet, Muhammed Barış şimdi sizlere çok ama çok güzel ne yapacak?
Şiir okuyacak.
Şiir okuyacaksın. Ama ben şiirimizden önce, şimdi ben dedim ya bazen böyle genel kültürümüzü Geliştirmek için bir doğru mu yanlış mı programı oynayacağız, değil mi?
Evet.
Tabii doğru yanlış mı güzel. Çünkü insan doğruyu bilecek. Bazı doğru bildiğimiz şeyler yanlış oluyor. Bazen yanlış bildiğimiz şeyler doğru oluyor.
Doğru oluyor.
Ben bakalım şimdi bakalım hemen sorumuzu, birinci sorumuzu ekranları başında bizi seyreden bütün kardeşlerimize, çocuklara, büyüklere soralım. Evet, sorumuz nedir efendim? Şanlıurfa'nın ilk ulusal televizyon kanalı Kanal Urfa'dır. Doğru mu yanlış mı?
Doğru.
Tebrik ederim. Ekranları başında bizi seyreden çocuklar da eğer doğru derlerse doğruyu bilmiş olurlar. Efendim, Peygamber Efendimizin mübarek kabri şerifi Medine'dedir. Doğru mu, yanlış mı? Tabii ki doğru. Doğru mu Barış?
Doğru.
Tabii doğru diyenler yine kazanmış oluyor, doğruyu bilmiş oluyor. Bazı eskiden biz bilmiyorduk çocukken, acaba Mekke'de o Kabe'de mi Peygamberimizin mezarı diye böyle bilmiyorduk ama sonradan anladık ki Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek kabri şerifi Medine'dedir. Bir soru daha soralım efendim. Böyle esprili bir soru soralım. Çiğ köfte yemeğini bulan Şanlıurfa'dır. Doğru mu yanlış mı?
Tabii ki de doğru.
Tebrik ederim. Ekranları başındaki bizi seyreden kardeşlerimiz bunu bilsin. Çiğ köfte ilk bulan şehir Şanlıurfa'dır. İleride biz çiğ köftenin tarihinde sizlere inşallah anlatacağız. Muhammed Barış, şimdi biraz önce şiirini okuyacaksın biraz sonra. Nasıl karne durumu, nasıl karne?
Çok iyi.
Çok iyi. Nasıl getirdin? Karnede ne var?
Takdir.
Takdir mi?
Evet.
Maşallah. Bir bağır bakalım. Ne getirdin?
Takdir.
Takdir. Çok güzel. Peki Muhammed Barış, takdir almak nasıl bir duygu?
Güzel bir duygu.
Nasıl, bize biraz izah et bakalım.
Çalışıyorsun, çalışmasının neticesini kazanıyorsun.
Hah, ne güzel. İnsan çalıştığının neticesini alacak. Zaten Kur'an'da Yüce Allah diyor ki ve en leyse lil insani illa masa'a. İnsan için ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışmayan insan bir şey elde edemez, eli boş kalır. Hadi bakalım Muhammed Barış, oku bakalım şiirini.
Allah aşkı. Allah'tır aşkı sevgiyi yaratan. Kudretiyle gönülleri kuşatan. Tövbe eden kulları bağışlayan. Aşık olunmaz mı böyle Allah'a? Aşık olunmaz mı böyle Allah'a?
Züleyha Yusuf'a aşık olmuştu. Yusuf'un aşkıyla helak olmuştu. Züleyha taptığı putu kırınca o da aşık oldu yüce Allah'a. O da aşık oldu yüce Allah'a. Ali Toprak Dede yazdı bu ilahiyi. Maksat gönüllere dolsun muhabbet. Allah'ın Resulü canım Muhammed. O da aşık idi yüce Allah'a. O da aşık idi yüce Allah'a. O da aşık idi yüce Allah'a.
Çok güzel Barış, çok güzel ezberlemişsin. Muhammed Barış, seni tebrik ediyorum. Evet efendim, Barış şiiri okudu. Ben de aynı eserin ne yapacağım? İlahisini okuyacağım. Hadi gelsin bakalım Allah aşkı.
Allah'tır aşkı sevgiyi yaratan, kudretiyle gönülleri kuşatan. Allah'tır aşkı sevgiyi yaratan, kudretiyle gönülleri kuşatan. Tövbe eden kulları bağışlayan, tövbe eden kulları bağışlayan. Aşık olunmaz mı böyle Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a. Aşık olunmaz mı böyle Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a.
Züleyha Yusuf'a aşık olmuştu. Yusuf'un aşkıyla helak olmuştu. Züleyha Yusuf'a aşık olmuştu. Yusuf'un aşkıyla helak olmuştu. Züleyha taptı putu kırınca, Züleyha taptı putu kırınca, o da aşık oldu yüce Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a. O da aşık oldu yüce Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a. Ali Toprak yazdı bu ilahiyi, maksat gönüllere dolsun muhabbet. Ali Dede yazdı bu ilahiyi, maksat gönüllere dolsun muhabbet. Resulullah Habibullah Muhammed, Resulullah Habibullah Muhammed, o da aşık idi yüce Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a. O da aşık idi yüce Allah'a, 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 şanı yüce Allah'a.
Kardeşlerim, birinci bölüm programımızın sonuna geldik. Bir başka programda buluşmak ümidiyle hepinizi sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.